Hızlı Oyuncular kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Adar. Bugün ee, online kafa topu oynuyoruz, tokat cezalı. Facecam evet, ama gördüğünüz gibi ters. O yüzden böyle şey yaptım. Tokat atacağım da yüzüme çevireceğim. Ee, kaybedeceğimi hiç sanmıyorum. Yıldız efsane. Efsaneye kadar gidiyorum değil mi? Evet. İlk Apple değilmiş. Hiçbir şey alma. Yürü maç başlıyor. Ya ben Neymar almak istiyorum. Allah çok kasıyor. Ben bunu kazanamam ki. Çok kasıyor. Ha bir gol yedim şimdiden. Yoksa proyum ben. Oyunda. Baksana ya, çok kasıyor. Neymar'a paramı biriktiriyorum da hepsi paramı keptiler. Ezik çıktı lan adam. Tam sustum. Şu ağzımı açmayacağım. üç üç. Hadi kaybedemem ben bunu. Beraber olunca ise hiç tokat. Zaten tokat atmayacağım beraber olunca. Beraber olunca da atmayacağım tokat da. Arkadan ses gel geliyorsa çok özür dilerim. Özür dilerim. Çünkü yani ya şey İstanbul'un bildiğiniz üzere. Hiç kimse video çektiğimi bilmiyor. Her an odaya gidip video bitebilir, gidebilir yani. Aha gol yedim. <laughs> yedi beş. Bir gol daha atayım. Fark fark attım adama ha. Neymar'a. Neymar almak istiyorum. Neymar almak istiyorum da. Aa, oha nasıl gol? Kendi kaleme gol atan ilk salağım ben. Bütün paralarımı keptiler. Efsaneye girmiştim. Efsanedeki bütün paralarımı keptiler. Düşünebileceğiniz, düşünemeyeceğiniz kadar. Efsanedeki paralarımı keptiler. Yoksa Neymar alıyordum. İki kez keptiler he. Çok güçlü adam. Adam hile yapıyordu. He promosyon yok. Ne hilesi.
Lan kendi kaleme gol attım. Çok o kadar kasıyor ki. Hadi bitti zaten. Uf. Evet, tokat atmayacağım. <laughs> Bildiğiniz gibi. Yani buna sezon elli beş oynayacağız arkadaşlar. Video olduğu için sezon elli beş. Tokat cezalı. Tamam. Facecam'i büyüteceğim zaten tokat atacağım zaman. Böyle küçük gözük şey böyle yer kaplamasın boşuna. O yüzden böyle küçük yaptım. Tokat atacağımda facecam'i büyüteceğim. Bir de tok yüzüme çevireceğim. Bu Apple mı lan? Çok kasıyor. Apple'dan mı oynuyor bu? Apple'dan oynayınca ben çok kasıyor ya. Kasıyor diyorum. Donmalar falan oluyor. Bağlantı sorunu diyor. Yoksa bağlantı şu an birazcık iyi gidiyor gidiyor yani. Kesin kaybedeceğim ben. Apple kullanıyorum sanırım. iPad kullan. Baksana. Lag oluyor. iPad kullananlarda bende lag oluyor nedense. iki iki ya. Hiç özellik kullanmayacağız arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere hile gibi olur videoda. Hile sayılır. Ters yön yaptı? Hayır. Ne alaka? Çok laglar oluyor ya. Hem video hem video yüzünden hem de adam bekle ya, iPad kullanmıyoruz. Kullanmıyordu değil mi? Beraber olursak hiç tokat atmayacağım arkadaşlar. Allah, sarı kart yiyeceğiz. Yiyorduk sarı kartı. Ya öl kaybedemem ben bu maçı. O kadar kasıyor ki var ya. Adam beni nasıl geçemedi? Adam beni nasıl gol atamadı lan? Allah! Buradan acil gol atmam lazım. Acil. Acil gol. Acil acil. Ya kaybettim ya. Tokat atacağım şimdi arkadaşlar. Son anda evet tokat atacağım. Evet, bir, son anda ben hep gol atıyorum da videodayken gol atarsam ayakta alkışlayın. <laughs> Uuu, son anda attım ama ya yine kaybettim arkadaşlar. Şimdi nasıl olacak bilmiyorum ben de. Facecam büyütelim. Büyü. Büyü büyü büyü. Yok oha, hayvan kadar yapmıyorum. Şu kadar yeter. Şimdi yüzüme dön döndürüyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere bekleyin.
Şimdi yüzüme tokat atacağım arkadaşlar. İki tane. Evet attım çünkü diğeri olmadı. İnşallah görmüşsünüzdür. Gene atayım hatta çünkü tam acımadı. Hiç acımadı hatta. Gördüğünüz üzere şimdi tokat atıyorum. Daha sert atmalıyım. Hiç acımıyor çünkü. Aa, çok sert attım. Hayvan gibi attım lan. Hiç acımadı he. Hafif attım o zaman. Öyle bir şaplak sesi geldi ki duyduğunuz üzere. Uf. Kızardı lan. Yanağım kızardı. Kızarmış tavuk oldum ha. altı dakika olmuş. İ iki tane oyun, iki tane oyun ne lan? İki tane oynadık. Sezon elli beş girelim. Uuu, dünya sıralamasında otuz üçüncüyüm oğlum. Şaka şaka. <laughs> Ana, Apple çıktı. Hii, ay iPad de çıktı. Olmaz. Ya lag olacak abi ya. Al işte. Laglar olacak. Bağlantı sorunu falan diyecek ama öyle bir şey yok. Şu iPad'lerle oynayınca bende bir sorun oluşuyor. Laglar oluşuyor. Bir şuna bir gol atsam. Attım golümü. Kesin tokat diyeceğim ben. iki bir. Oo hadi hadi. Adam boştaydı ya. Al işte bak lag, laga bak laga. Lagın ağzına sıçayım ya. Tövbe estağfurullah tövbe. Oruçlu oruçlu tövbe tövbe. Ay Ramazan Ramazan oruçlu oruçlu. Tövbe estağfurullah. Allah Allah. At şuna gol. At. Al işte gol yedim. Şimdi buraya gelecekler de video gidecek diye korkuyorum. Bu son olsun. Sana bir tane tokat attım kendime. Al işte bir tane daha tokat atacağım kesin. Daha kırk saniye var lan. Evet kaybettim ben bu eli. Bir el kazandı. O kadar kasıyor ki o eli nasıl kazandı bilmiyorum. Adam ezik çıktı. Hadi niye hopladın sen? Hadi. Şu o golü atmalıydım ben ya. Of. Çabuk. Laga bak ya. O attım. Bir gol daha atarsan tokattan kurtulacağım arkadaşlar. Bir gol. Bir gol. Bir gol. Bir gol. Adam o adam boşta. Uf, bir gol attım var ya. Adam var gerizekalı çıktı. Tam ben gerizekalıyım var ya. Son anda ya. Son anda ya.
Evet, gene tokat atacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi gene tokat atacağım. Uf. Uf. O kadar sert attım ki video gitmesin diye. Yanam kızardı lan. <laughs> Neyse. Bir el daha oynamayalım. dokuz dakika olmuş. Ay evet arkadaşlar, bugünkü facecam'li e, videomuz bu kadardı. Yani online kafa topu videomuz bu kadardı. Video gitmedi, sevindim. Ee, şu facecam düz değil, o kötü. Hmm. Cezalı yarışmalarda yapıyorum zaten bu facecam'i. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.